Osmaniye, Türkiye'de bir tane, mutlu şehir Osmaniye. Her mevsim sebze meyve, bizi aç koymaz dört mevsim. Mutlu şehir Osmaniye. Fıstığından turpundan, kiliminden yaylasından, mutlu şehir Osmaniye.
Ey benim güzel şehrim, taşına toprağına vurulmuşum, kekliğinin sesini ta merkezden duymuşum. Geleneği mi desem, yemekleri mi desem, hepsi birbirinden güzel, hepsi birbirinden şahane.
Bahçelere şaşarsın, doğasında coşarsın, dört mevsimi yaşarsın, hayran olma gel de gör. Hem gelecek hem ezel, günü gününden özel. Osmaniye'm ne güzel, hayran olma gel de gör.